Herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warship videosu daha birlikteyiz. Bu dün aslında alfa test dün geldi arkadaşlar ama itemler daha yeni geldi hesaplar. Aslında itemler kaç bir saat önce falan geldi daha. Bizim bu hesaplara gelmesi gerekiyor. Sanırım herhalde onlar bir şey sıkıntıyla karşı, bir bug'la karşılaşıldı. O yüzden bunu biraz geç attılar. Onu düzelttiler arkadaşlar. Neyse, en azından hesaplarımıza geldi. Şimdi alfa testi inceleyeceğiz arkadaşlar. Alfa testte bize verilen şu an ne var? RF Typhoon saldırı uçak gemisi var. Ka-90 Elapid helikopteri var. F-16C Savaşan Şahin saldırı uçağı var ki bu uçağı bir buçuk yıldır falan istiyorlar. Yani bir buçuk yıldan beri F-16 gelsin, F-16 gelsin, F-16 gelsin. En son artık oyun sağ olsun bir şekilde getirdi. TRG 230 bomba atarımız var. Türk bomba atarı bu. Ben de ilk defa deneyeceğim size. Bir de Mirit. Mirit Swift 25 mm var ama çok efektif mi değil mi bilmiyorum. Bunu da birlikte bakacağız. Bu tabi alfa testi olduğu için bunlar değişebiliyor arkadaşlar. Hani şimdi istatistikler mesela hasar 10 vurur ama alfa testten sonra bakarlar hani 10 vurması sıkıntılı. 8 vurur. O yüzden alfa testi daha değişiklikler devam edecektir. Ana sürüm yani 5 gün içinde ana sürüm gelene kadar arkadaşlar değişiklikler devam edecek. Bu aklımızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar öncelikle TRG'den başlayayım. Ben TRG'yi buraya taktım. TRG 230 var burada. Türk çoklu fırlatma roket sistemin deniz versiyonu su üstü ve su altı hedeflerini uzun menzillerde vurmak için tasarlanmıştır diyor. Güzel. Bir deneyelim bunu, test edelim. Öncelikle bunu bir test etmeye gidelim TRG'yi. Bunlar üzerinde olan şu an benim pasta bu, yani yeni göstereceğim ekipmanlar tamamıyla ama tamamıyla yani bilet içinde gelecek arkadaşlar. Bir de dereceli moda da farklı şeyler gelmiş. Onlara da bakacağız. Şimdi bir su üstü hedefe saldıralım. O üçlüde 111 bin hasar verdi. Güzel. ASV'yi unutun arkadaşlar. Tamam. ASV'yi unutun ama geç doluyor. Of, 120 bin güzel. Çok güzel arkadaşlar. Tabi geç doluyor işte. Sorun orada ama o bir sıkıntı değil bizim için. Biz Türk oyuncuları bekleriz. Biz severiz böyle şeyleri. Bir şuradan denizaltıyı açalım. Aç bakalım denizaltıyı. Ben şu helikopteri bir çarpayım. O da denizaltıya sıkıyor sonra. Denizaltı umarım kaybolmamıştır. Allah, sonar menzilimiz az ya. Neyse, sıkıntı yok. Acaba açtıktan sonra açık durur mu? Durmadı. Belli ki kruvazör ya, o yüzden. Diye ha, savaş gemileri falan oynarken de diyorum ya arkadaşlar, hani mesela bunların görüş menzilleri, sonar menzilleri dar diye. İşte demek istediğim bu. Yani öldüğü zaman kör oluyorsunuz. Helikopteriniz için çok önemli. Ben iyi denedim. Tabii ki de. O iş öyle olmuyormuş.
Şöyle şuradan bir gidelim. Ama bomba atar güzelmiş ya. Sevdim ben. Ya aslında tek savada bir de isabeti falan da iyi. 120-130 bin hasar çıkarıyor. Güzel. Tabi dolum süresi biraz, biraz uzun. Şu an full bu da. Dolum süresi uzun arkadaşlar. ASV roket gibi değil. 650 yani güzel vuruyorsun. Evet yani hedefleri falan ama doldurma süren biraz uzun. Bunu hissettiriyor ya. Robo 2500 mü daha iyi? Bunların daha iyi. Bunu bir test ederiz arkadaşlar hep birlikte. Ama ana sürüm gelmesi lazım. Bu şimdi bu sürümde test etmek değil de ana sürümde bakarız. Güzelmiş ama bomba atan hasarını sevdim. 120 bin hasar var. TRG bu konularda güzelmiş. TRG güzel iş çıkaracak gibi duruyor. Yani şuraya ben senin kayıt ekranı şuraya alayım. Şimdi geçelim arkadaşlar diğerinize. Şimdi bu ne var? Tayfun'a geçeceğiz şimdi. Tayfun uçak gemisi. RF Tayfun. Evet, neredesin sen? Storm Typhoon buradasın. Saldırı uçak gemisi konsepti. Tamam. Kullan diyelim bakalım seni. Mesela arkadaşlar bunlar premium değil. Premium olanlar bunlar, bilginiz olsun. Tianjin premium, o da premium ama bak Typhoon premium olarak gelmiyor. Storm gelmiyor. Argonas geliyordur muhtemelen. Martini geliyordur. Neyse ama Typhoon premium olarak gelmiyor. Typhoon ona bir gemi olarak geliyor. Güzel. Yani güzel ya. Gemi başka gemi var mı alınacak? Yok. Başka bir şey gelmiş. RF Typhoon arkadaşlar saldırı uçak gemisi konsepti. İki tane füzemiz var. Ben F-16'yı koydum. Blackbird'ü koydum bombardıman uçağı olarak. Drone var. Drone'umuz var bir tane. İki tane helikopter kaldırabiliyor. Rapid var. Myriad Sieve'ler var. Crotail'lar var. Crotail'lar ben taktım. Bir de S-300F Ford hava savunmasıyla geliyor. Bunu test maçına alsak nasıl olur? Merak ediyorum aslında. Bir test maçına bunu sokalım. Otomatik toplarımız var değil mi bizim? Neyse onlar sıkarlar ama sıksınlar, sıkıntı yok. Füzeyi falan sıkacaktır ama. Problem yok. Zaten biz zaten teste giriyoruz buraya. Teste girelim. Füzeyi falan sıkacak yani. Bunu yapacak bir şey yok. Biz gemi odak. Bir önce bir helikopteri denemek istiyorum. Helikopterin özellikleri neymiş? Tamam, 3 tane. Bunlardan bomba atarlar. Bunlar füzelerimiz. Ka-90. Bunlar lazer güdümlü. Güzel. Makinalı da işte makineli yani arkadaşlar. Güzelmiş ama yani kötü değil. İyi. Yani en azından helikopterimiz var. Helikopterimiz yok demezsiniz. Şunu ben seni çekeyim şuraya. Ben asıl F-16'yı merak ediyorum ya. F-16 nasıl olmuş acaba? Oo. Ya çok fazla silah yokmuş da. Neyse. Biraz yere sıktık ama 30.000 falan hasar veriyor. Güzel. Birinci füzeler 54.000 verdi. İkinci.
Oo, bunlar bomba atarlar şey hedeflenebiliyor. Güzel. Lazer güdümlü bomba atar gibi mi? Merak ettim şimdi bir dakika. Aa, lazer güdümlü bomba atıyorsun sen. Güzelmiş. Eğlencelisin baya. Bir hızına bakayım. Tamam, hasarını gördünüz. Hasarlar değişebilir. Hasarlara daha bakarız. F-16 evet güzel gelmiş oyuna. Gerçekten güzel getirmişler. Teşekkür ederim. Yani isteyen herkese teşekkür ederim. Yani bu arada gerçekten hani herkes de istiyordu. Güzelmiş güzelmiş. Gerçekten senin. Buna hava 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 füzesi. AIM 909XL. Şu hasarların son şey bakarız. Yani sadece birazcık en azından aklınızda bulunsun diye yapıyorum ben. Çünkü arkadaşlar daha hasarlar değişir bunların. Yani hasarlara yani şöyle bir şeyden bakacak olursak bakalım. Yani şöyle sadece ilk salvosuna falan bir bakalım. Ondan sonra arkadaşlar bunların hasarları değişiyor çünkü. Ana sürüme kadar çok değişiklik gösterir. Bilginiz olsun. Hepsini attık aynı anda. Bakalım ne var. Ne kadar vuracaksın. 153 bin vurdu. Bir tane ondan var. Bir tane iki tane bundan var. Güzel. 3 400 bine yakın falan hasar vuruyor ortalamada ama bu hasarı en son bakmak lazım. Diyorum ya ben sana en son bakmak lazım bu hasara. Yani şimdi şu anda hasar bakmak çok etkili olmuyor. Şu anda alfa test devam ediyor. Alfa testten sonra hasarlarına bakarız. Denizaltı vuramıyoruz arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Lazer güdümlü bombalar güzelmiş ama lazer güdümlü. <laughs> Güzel güzel. Güzel gelmiş. Sana sevdim. Bir şöyle bir şey maç hakimiyet modunda falan maça girelim. Bir Sivs'in falan şeyini bakalım. Myriad Sivs'e. Füze ben buna Silence taktım. Geçici olarak taktım onu. O da çok şey değil. Otomatik Rapid Fire taktım. Bunun ne kadar menzili var? Gelenin. Bu Sivs. Neymiş bunun özelliği? Etkili menzil için hava tehditle mücadele etmek için tasarlanmış iki tane ikiz 7 namlulu Gatling uçak savar silahı sistemi. Ha, Gatling dönebilir başlıklı oluyor. Acaba ne kadar efektif? Bir hakimiyet moduna girelim. Zaten şu an oyunda kimse yok. Var. Alfa testte olduğum için. Yani çok fazla yani moderatör var, geliştiriciler var. Onlarla maç gelmez. O yüzden ben çevrim dışı gireyim. Şöyle bir F-16'ları kaldırayım ben. Ama sonunda bir yılın ardından güzel geldi F-16. Tam da zamanında geldi. Hem eğlenceli de oldu.
Bundan 2 yıl önce arkadaşlar şey gelmişti. Geçen yıl değil, ondan önceki yıl. TFX'ler gelmişti tam bu dönemlerde. Schwarzship, TFX'ler falan bu dönemlerde gelmişti. Evet biraz kadar menzil dar biraz. Bunu da belki de kısmışlar bilmiyorum. Tamam güzeldi. Diğer uçak, ben bizim bombardıman uçağını kaldırayım. Saldırı drone ateşleyelim. Bunda bayağı zamandan beri oynamıyorum. Neredeyse bütün silahlar şey yiyor. Kaptırın etkileniyor arkadaşlar. San Antonio. Bir de geç dolduruyor. O yüzden çok sevilmemişti zaten ya. Bütün silahlar bak neredeyse şey gitti. Ama F-16 biraz daha efektif. Blackbird'ü o yüzden pek sevmemişlerdi. Blackbird ile ilgili çok geri dönüş anketlerine çok olumlu şeyler yazmadılar ama belki oyun ileride bakabiliriz gibisinden bir şeyler yazmıştı. Herhalde şey değişmedi arkadaşlar. Güzel, F-16 oynamak da güzelmiş aslında arkadaşlar yani. Oynanabilir yani, niye oynasın, güzel. Yani ben sevdim. Tabi dediğim gibi bunlar tabi daha şeyde değişir. Alfa teste kadar değişir. Bilginiz olsun. Duruma göre de bakarsınız. Bakalım neler olacak alfa teste kadar. Şimdi şöyle bir gideyim ben. Şöyle hava savunmasını hiç kullanamadık ya şey gibi. Ya sıkıntı yok. En azından olduğu kadar olur arkadaşlar. Zaten ben nasıl oynanır videosu çekerim bunlarla ilgili. Hızı evet ağır yani yavaş hızlı. Yine çok hızlı gitmiyor. Ve biraz sonra tabii şeylere bakacağız. Avatarlara bakacağız. Bu dönem şey var mıydı ya? Ünvan var mı? Ünvan çevirmiş miydim? Hatırlayamadım. Ünvan çevirmiştim ama sanırım bu şeyde biletin içinde yoktu sanırım hatırladığım kadarıyla. Ben şöyle bir HSS'leri çalıştırmak istiyorum da.
Bir Sea Lancer'ı sıkayım. Abi Sea Lancer torpido tabanlı füze sistemleri. Şu anda Swift'lerin atışını görüyorsunuz. Yani diyebiliriz. Yani şu an yani bu şekilde gelecekse çok efektif değil. Onu söyleyeyim. Yani çok efektif değiller. Evet, o iyi ateş edebiliyorlar ama çok efektif değiller. Ama Sea Lancer güzel iş yaptı burada. Bir de arkadaşlar bu yeni güncel güçlendiriciler falan gelecek. Onları da göstereyim ben size. Orada var mıydı acaba? Ben size onları göstereyim. Orada var arkadaşlar, bakarız. Bakın şurada bir tane sıfır yazıyor. Onu görüyorsunuz şu anda. Şu full şeyleri oynadığım için. Yani bizim botlar ölmüş gitmiş. Neyse hiç sorun değil. Ama F-16 iyiymiş. F-16'yı sevdim. Şimdi şuna şöyle, bunun burada silah donanımına bir kez daha bakalım arkadaşlar. Typhoon'un. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Yani dediğim gibi video zaten biraz şey inceleme üzerine ya. Şimdi gelelim bunun üzerine 6 tane otomatik top var. Buraya şey takılabilir. Nasıl? Typhoon takılabilir. CRM takılabilir. Ben öylesini taktım. 2 tane helikopteri var. Bir tane dediğim gibi drone var. Bir tane bombardıman uçağı var. Bir tane saldırı uçağı var. 2 tane füzesi var. Zukaku gibi olmuş ama Zukaku'dan biraz daha iyi mi kötü mü bilmiyorum. Bunu zamanla göreceğiz. Seaford'lar var. Çok efektif olamadı. Yani sen şu Myriad çok efektif değildi. Belki de biraz da güncellenmesi, işe güçlendirilmesi lazım. Biraz buff istiyor gibi sanki. Bu da karar sizin arkadaşlar. Şimdi şöyle şuradan sarf malzemeleri, ben size malzemeler kısmına geleyim. Şimdi burada Kara Cuma var. Kara Cuma'yı görüyorsunuz. Etkinlik devam ediyor arkadaşlar. Buradan Kara Cuma konteyneri alabilirsiniz. Bize 5 tane varmış. Ben bir alayım 5 tane. Gerçi bu pres hesap olduğu için bunda her şey var. Tamam, bir tane konteyner verdi bize. Değişik takas yapabiliyorsun 5 saat sonra. Onun etkinlikleri bakın şuradan alınıyor. Var mı? Varsa elinize onu açıyorsunuz. Şimdi bu hesabda yine başka bir şey çıkar arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. Güzel, altın verdin. Altın da en azından bu hesapta işe yarıyor. Bunları buradan mağazaya gidip alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sarf malzemeleri var.
Burası sıralı mağazası. Arkadaşlar burada sıralamaya girmen lazım. Sıralamaya girdikten sonra buradan bunları seçip alabiliyorsunuz. Sea Dart falan var burada. Bunlar Type 71 var. Bunlar zamanla bakacağız. Şimdi ben burası konu değil. Burası dereceli sıralı mağazası burası. Dereceli mod geldiği zaman arkadaşlar, bakın şurada dereceli mod var. Dereceli mod geldiği zaman arkadaşlar buradan dereceli mağazasında sıralı mağazasından alabiliyorsunuz her şeyi. Yani buradan alabilirsiniz. Bunu ben sıralı mağazasını bir dereceli mağazası yapayım. Onu da hemen arkadaşlar, bunu da dereceli mağazası diyeyim ben. Sıralı mağazası değil de dereceli mağazası yapayım. Onu da aradan çıkarayım. Sarf malzemelerimiz var. Yine burası aynı. Burada güçlendiriciler falan gelecek ama onlar daha gelmediler sanırım. Tamamdır. Bir de özel hesaplar, özel bölge var. Özel hesap var. Tamamdır. Aynen öyle. Şu an için başka bir şey yok. Sıralı mağazasının yalnız burada olan D2500 falan değişikmiş yani. Güzelmiş bunlar. Bu kaç seviye bu? 3 seviyesinin okey. Otomobil tasarım kendi hava savunması da dahil olmak üzere çeşitli sistem donatılmış Çin insansız saldırı trimaranı. Kendi üzerine hava savunma sistemi varmış. Güzel. T-71. Bu saldırı değil mi? He, saldırı üzerinesin sen. Bunun üzerinde taarruz gemisi var. Füzesi var. Bomba topu var. Vesaire vesaire vesaire. Ama güzel. 3 tane hava savunması gözüküyor burada. Onları daha sonra ilerlerde bunlar gemiler geldiği zaman bakarız arkadaşlar. Kazanan var. O da ilginçmiş. Güzel, güzel bir kamuflaj. Başka ne var? Bu ne? Tamam. Burada bir şey yazmıyorsun zaten. Burada bir avatar var. Burada bayrak var. Bunlara da bakarız. Ama şunlar güzelmiş. Bunları bir denemek lazım. Sea Dart var. Sea Dart nasılmış? İngiliz. Yarı aktif bir radar güdüm sistemi kullanarak geniş bir itfa aralığında hava hedefi bulmak için tasarım İngiliz karadan havaya füze sistemi. Oo, o da ilginçmiş. Güzel. Bunlara bakarız arkadaşlar. Bunlar şu an benim hesaplarda yok. Yani bakın ileride zamanda gelir. Evet arkadaşlar, şimdi bu yani alfa test bu kadar. Alfa testin üzerinde içeriklerine de şöyle ben bir buradan bir bakayım. Size söylemem gereken bir şey var. Ha, bir şeyler vardı. Doğru. Kamuflajlar vardı arkadaşlar. Kamuflajları göstermeyi unuttum. Bir önce bir avatarlara bakalım. Avatar bir tane Pro Yeti var. Bu neymiş? Bir tane Teğmen Foxy var. Bu eski miydi? Bakalım. Teğmen Foxy güzel. Burada başka vardır muhakkak. Yetiler falan vardı burada. Teğmen Foxy daha önce mi gelmişti? Onu hatırlayamadım. Ben şuradan bir bakayım avatarlara.
Şöyle şuraya gireyim ben. Özel var. Battle savaş bileti var. Evet burada. Savaş biletinin içinde olacaklar. Bir tanesi Yeti. Amiral North. Bunlardan değil ya. Kuzey Amirali. Kaptan Cold var. Buz sularında giden evinde hissettirir diyor. Bir tane de bu var herhalde. Winter Fox. Snow Queen. Kaptan Cold. Ben bunlara bir daha bakayım arkadaşlar. Amiral North var burada. Christmas Glitter. Sanırım bunlar ya. Evet. Bunlara bir daha bakacağım arkadaşlar ben. Bunlar güzelmiş ama ya. En azından arkadaşlar kullanırsınız. Onu da size söylemiş olayım. Şuradan arkadaşlar başka ne vardı size göstermem gereken? Ha, bir de şey var. Kamuflajlar var. Kamuflajlarına bakalım. Kamuflaj yılbaşı. Bakalım yılbaşı ile ilgili bir kamuflaj geçtik mi biz? Belki de hesaba gelmemiş de olabilir arkadaşlar. Kış cazibesi var, evet. Güzel. Snow, evet. Kış cazibesi var burada. Başka ne varmış? Bir daha bakalım. Tam isimleri bende yok şu anda da. O yüzden de bakıyorum arkadaşlar ben de. Sizler gibi. Donmuş var. Ha bu evet. Frozen Glass. Donmuş var arkadaşlar. Bu var. Başka ne vardı? Bir tane de var. Christmas Pattern var. Bir ona da bakayım ben. Belki de hani o vardır. Ben bunların kamuflajını görmediğim için arkadaşlar ilk defa ben de size gibi dondurucu var. Bu da bu herhalde. Evet. Bu da bu arkadaşlar. Evet. Bunların hepsi güzeldi. Ama şu şeyde avatarlara bakacağım. Avatarların sanki isimlerinde biraz değişik var gibi ama isimlerini falan tekrardan gözden geçireceğim. Ya da bize avatarlar gelmemiş olabilir. Bunlar eski de olabilir. Bir bakarız. Bağımsız Kaptan Cold, Amiral North. Tamam, bakarız. Amiral North eyvallah. Kaptan Cold hissettiriyor. Bunu başka bir şey de olabilir. Bakarız bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Alfa test dediğim gibi devam ediyor. Değişiklikler olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.